Merhaba arkadaşlar. Bir A B sayısı kırk iki ile çarpılmış. Çarpma işlemi yapılırken sola doğru bir basamak kaydırması gerekirken kaydırmayı yapmayıp bir de sağa doğru kaydırmış arkadaşlar. Yani bir hatalı çarpma işlemi gerçekleştirmiş. Ve bunun doğru sonucunu bizden istiyor. Bu tarz bir soruyu yaparken yapmamız gereken şu. Eğer ki ben bu ifadeyi şu şekilde yazarsam, yani C D ile K L M'nin yerini değiştirirsem, K L M, C D'yi de altına yazarsam şöyle, gördüğünüz gibi bir basamak kaydırma işlemi yapılmış oldu otomatikman. Peki bunları kendi içinde yer değiştirdiğimde başka bir şey yapmam gerekmiyor mu? Gerekiyor. Bu işlemin olabilmesi için bu sayıların da kendi içerisinde yer değiştirilmesi gerekiyor. Neden? iki ile çarptığımda buraya, dört ile çarptığımda buraya yazıyordum. Bunları kendi içinde yer değiştiriyorsam bu sayıyı da kendi içinde yer değiştirmem gerekir. Şimdi sekiz yüz kırkı yirmi dörde bölersem A B sayısını bulurum. Sonucu çarpanlardan birine bölüyoruz. üç defa yetmiş iki, iki, bir, yüz yirmide beş defa. Dolayısıyla A B sayımız artık otuz beş. Diğer sayımız kırk iki idi. Bize doğru sonucu soruyor. beş kere iki on, elde var bir, altı, yedi. beş kere dört yirmi, elde var iki, on iki, on dört. sıfır, yedi, dört, bir, bin dört yüz yetmiş. Bu çarpma işleminin gerçek doğru sonucudur. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basıp abone olmayı unutmayınız.